NTV Haber Merkezi'nden iyi sabahlar sayın seyirciler. Saatlerimiz 6'yı gösteriyor. 3 saat boyunca birlikteyiz. Dünü ve bugünü özetleyeceğiz. Güne başlarken başlıyor haber turuyla. CHP Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni anayasada uzlaşılan 48 madde yasalaşsın çağrısına tutuklu vekil sorunu çözülürse destek oluruz yanıtını verdi. Dün NTV yayına katılan AK Partili Mehmet Ali Şahin'e göre 48 madde yasalaşırsa tutuklu milletvekili sorunu zaten çözülebilir. Başbakan Erdoğan şehit yakınları ve gazilerle iftar yemeğinde buluştu.
Şehitlerimizin hatırasına gölge düşürecek bir adımı biz asla atmayacağız.
Başbakan konuşmasında çözüm sürecinin pazarlık konusu olmadığını yineledi.
Bizim anlayışımız şu.
Bir tek şehidimizin hatırası incinecekse başımızdan bile vazgeçeriz dedi.
Eğer bir tek şehidimizin aziz hatırası incinecekse
Benzine 8 gün sonra ikinci zam geldi. Gece yarısından itibaren geçerli olan zamla 98 oktan benzinin litre fiyatı 5 lirayı geçti. Ve dün yapılan grevde hayatın durduğu Yunanistan'ın parlamentosunda bugün kritik bir oylama var. Parlamento, Atina'nın 6,8 milyar euroluk yardım karşılığında Avrupa Birliği ve IMF'nin şart koştuğu bir dizi kesinti planını oylayacak. En önemli madde 25 bin kişinin bir yıl içinde işten çıkarılması şartı. Piyasalar Amerikan Merkez Bankası Fed'in başkanı Bernanke'nin bugün yapacağı açıklamaları bekliyor. Bernanke, Türkiye saatiyle 17 sıralarında Temsilciler Meclisi'nde para politikası ile ilgili sunum yapacak. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, uluslararası piyasalarda bir denge arayışı olduğunu ve bunun bir süre daha devam edeceğini söyledi.
Bizim piyasalarda yaşadığımız yaşanamaz.
Başbakan, hareketlilik Türkiye ekonomisini etkilemeyecek dedi.
Bize özel piyasalardaki hareketli dönem.
Gezi Parkı olayları sırasında tutuklanan bayrak satıcısı Ali Sarıçiçek serbest kaldı. Ama operasyonlar devam etti. İstanbul polisi öğrenci yurtları dahil 100 adrese baskın yaptı. 57 kişiyi gözaltına aldı. Taksim Dayanışması üyelerinin serbest bırakılmasına itiraz eden savcının talebi ise reddedildi. Eskişehir'de Gezi Parkı eylemleri sırasında Ali İsmail Korkmaz'ın ölümüyle sonuçlanan olayla dün gözaltına alınan bir kişi tanık ifadeleriyle serbest kaldı. Güvenlik kamerası kayıtlarından silindiği iddia edilen 18 dakikalık bölümle ilgili de savcılık inceleme başlattı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş artık metrobüsü metroya çevirmenin zamanı geldi diye konuştu. Beylikdüzü'ne kadar uzanan metrobüs hattındaki yoğunluğun arttığını belirten Topbaş, esas sıkıntıyı giderecek olan metronun çalışmalarına başladık açıklaması yaptı. Haber özetlerini aktardık. Şimdi ayrıntılara geçelim. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan şehit yakınları ve gazilerle iftar yemeğinde buluştu. Erdoğan burada yaptığı konuşmada çözüm süreciyle ilgili mesajlar verdi. Başbakan bunun bir pazarlık süreci olmadığını yineledi.
CHP Başbakan Erdoğan'ın uzlaşılan 48 madde yasalaşsın çağrısına tutuklu vekil sorunu çözülürse destek oluruz yanıtını verdi. Dün NTV yayına katılan AK Partili Mehmet Ali Şahin'e göre 48 madde yasalaşırsa tutuklu milletvekili sorunu zaten çözülebilir. Meclis Başkanı Cemil Çiçek siyasi partilerin yeni anayasa konusunda uzlaşamamasından şikayet etti. Bohçanın dört ucunu bir araya getiremedik dedi. Mart 2014'te yapılacak yerel seçimde CHP ile MHP ittifak yapabilir. Bu Ankara'nın gündemindeki bir iddia. Ancak parti sözcüleri NTV yayınında bu iddiayı reddetti. CHP sözcüsü Ali Koç'un ise bu konudaki kişisel görüşü farklı. Yargıtay balyoz mesaisinin ikinci gününü geride bıraktı. Duruşmada ortak savunma metninin okunmasına devam edildi. Mahkeme salonunda sanık avukatların dikkat çeken örnekleri, dışarıdaysa duran adam protestosu vardı. Devam ediyor. İstanbul polisi öğrenci yurtları dahil 100 adrese baskın yaptı. 57 kişiyi gözaltına aldı. Taksim Dayanışması üyelerinin serbest bırakılmasına itiraz eden savcının talebi ise reddedildi. İstanbul'da bu kez esnaf yürüdü. Gezi Parkı olayları nedeniyle mağdur olduklarını söylediler. Beyoğlu Eğlence Yerleri Derneği. Eskişehir'de Gezi Parkı eylemleri sırasında Ali İsmail Korkmaz'ın ölümüyle ilgili dün bir kişi daha şüpheli olarak gözaltına alındı. Ama o da tanık ifadeleriyle serbest kaldı. Otelin güvenlik kamerası kayıtlarından silindiği iddia edilen 18 dakikalık bölümle ilgili olaraksa savcılık inceleme başlattı. Sarısülük'ün ölümüne neden olan polis memuru hakkında meşru savunmada sınırın aşılması suretiyle öldürmek suçlamasıyla hazırlanan iddianame kabul edildi. Anlamı ile ilgili önemli bir karar çıktı. Mahkeme 2006 yılında Diyarbakır'da biber gazı kapsülüyle yaralanan bir kişinin açtığı davada Türkiye'yi suçlu buldu. Benzine 8 gün sonra ikinci zam geldi. Gece yarısından itibaren geçerli olan zamla 98 oktan benzinin litre fiyatı 5 lirayı geçti. Sayın seyirciler, piyasalar Amerikan Merkez Bankası Fed'in Başkanı Bernanke'nin bugün yapacağı açıklamalar bekleniyor. Bernanke, Türkiye saatiyle 17 sıralarında Temsilciler Meclisi'nde para politikası ile ilgili sunum yapacak. Yunanistan'da 2013 yılı içinde dördüncü kez genel grev yapıldı. Ülkede hayat durdu. Binlerce kişi hükümetin kemer sıkma politikalarını protesto etti. Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Vahdettin Ertaş, 22 Mayıs'tan bu yana borsadan çıkan paranın 1,5 milyar doların üzerinde olduğunu belirterek son 5 iş gününün 4'ünde çıkışlar durdu, geri dönüşler başladı dedi.
Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Vahdettin Ertaş, CNBC'ye özel yayınında piyasalarda yaşanan dalgalanmayı değerlendirdi.
Bu sürecin kısa sürede sonlanacağını düşünüyorum. Çünkü Fed'in açıklamasına piyasa gereğinden fazla reaksiyon gösterdi diye düşünüyorum. Önümüzdeki dönemin daha sakin ama yine de volatilitenin önceki dönemlerde kıyaslandığında yüksek olacağı bir dönemi hep beraber yaşayacağız. Buna da hazırlıklı olmamız lazım.
Ertaş, borsadan 1,5 milyar dolar para çıktığını ancak son 5 iş gününün 4'ünde çıkışların durduğunu ve geri dönüşlerin başladığını açıkladı. Ertaş bu süreçte SPK'nın başlattığı incelemeye dönük eleştirileri yanıtladı.
Hem mevcut hem de potansiyel yatırımcılarımızı korumak adına buradaki işlemleri bizim yakın takibimizde olmasından daha doğal bir şey olmamalı. Bizde işlem yapan ve işlem yapmayı düşünen insanların güvenli bir şekilde kafalarında herhangi bir soru işareti olmadan yatırım yapabilecekleri bir ortamı sağlamak bizim görevimiz. Dolayısıyla yaptığımız incelemeyi de o yatırımcıların haklarını, hukuklarını korumak anlamında değerlendirmek lazım. Bunun dışında yapılan hiçbir yorum gerçeği yansıtmıyor. Bunun dışında hiçbir gayesi yoktur.
Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, uluslararası piyasalarda bir denge arayışı olduğunu ve bunun bir süre daha devam edeceğini söyledi. Babacan, hareketlilik Türkiye ekonomisini etkilemeyecek dedi. MÜSİAD'ın iftar programında konuşan Babacan'ın gündeminde Mısır'daki gelişmeler de vardı. Merkez Bankası para basımında dijital sisteme geçiyor. Artık cebimizdeki, cüzdanımızdaki banknotların basımı sonrasındaki kontroller elle yapılmayacak. Piyasadaki 1 milyar adetten fazla banknotun basıldığı matbaada kontrolleri optik okuyucular yapacak. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş artık metrobüsü metroya çevirmenin zamanı geldi diye konuştu. Beylikdüzü'ne kadar uzanan metrobüs hattındaki yoğunluğun arttığını belirten Topbaş, esas sıkıntıyı giderecek olan metrodur, proje çalışmaları başladı dedi. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım, İstanbul'a yapılacak 3. köprünün ismiyle ilgili tartışmanın yapay bir gündem yaratma çabası olduğunu söyledi. Ulaştırma Bakanı Yavuz Sultan Selim'in ayrılık unsuru olarak görülemeyeceğini söyledi. Gündemin ayrıntılarına kaldığımız yerden devam edeceğiz ama şimdi kısa bir ara veriyoruz. UEFA Tahkim Kurulu'nun Fenerbahçe ve Beşiktaş'la ilgili verdiği karar sonrası dün Ankara'da kritik zirve vardı. Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören, Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç'ı makamında ziyaret etti. UEFA Tahkim Kurulu'ndan gelen haber üzerine Fenerbahçeli bazı futbolcular kameraların karşısına geçti. 2 yıl Avrupa Kupalarından men kararına tepki gösteren oyuncular UEFA'ya mektup yazmaya hazırlanıyor.
Yayınımız ekonomideki gelişmelerle devam ediyor. Sayın seyirciler, Borsa İstanbul'da iki günlük hızlı yükselişin ardından dün kar satışları hakimdi. Endeks %0,72 düşerek 75.678 puandan kapandı. Merkez Bankası'nın faiz artırım sinyalinin ardından dövizde sakinleşme devam etti. Dolar 1.92'ye inerken Euro 2.52'nin altında görünüyor şu an itibariyle. Evet, ekonomideki rakamlar da böyleydi. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından devam edeceğiz. Hava durumunun ayrıntılarına da bakalım. İstanbul'da bugün hava serin ve rüzgarlı, hissedilen sıcaklık 23-24 dereceye iniyor. Özellikle Karadeniz'e yakın kesimlere kısa süreli yağmur da bekleniyor. Ankara'da ise bugün de yağmur var. Yağış kısa süreli ancak şiddetli olacak ve sıcaklık 26 dereceye inecek. İzmir'de de bunaltıcı hava yerini serinletiyor. Rüzgarlı bir hava var. Hissedilen sıcaklık 26 derece. NTV MSNBC internet sitesinin öne çıkardığı haber başlıkları dedik. Yavuz da bizim, Şah İsmail de bizim diyor haberin başında. Ulaştırma Denizci'yle devam edelim. İttifak iddialarına yanıt. Yerel seçimde CHP ile MHP'nin ittifak yapacağı Ankara'da MHP, İstanbul ve İzmir'de de CHP adayının destekleneceği iddiası siyasi kulisleri biraz hareketlendirdi. Dün de aktarmıştık az önce, Trabzonspor prensipte anlaşmaya vardı. Fransız oyuncu. Bir başka haberle devam ediyoruz. Türkiye'nin deniz üzerine kurulan ilk havalimanı unvanını taşıyan Ordu Giresun Havalimanı'nda dolgu ve asfaltlama çalışmaları devam ediyor. Ekranlarınıza da yansıyor bu çalışmaların bir fotoğraf karesi. Yapım İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, metrobüsün metroya çevirme zamanı geldi diyerek çalışmaları yapılan projeyle metro hattının Beylikdüzü'ne uzatılacağını açıkladı. MSNBC internet sitesinin öne çıkardığı haber başlıklarını kısaca aktardık. Gündemin diğer ayrıntılarıyla devam edelim. Kolombiya'da yarım asırdır iktidarla silahlı mücadele yürüten FARC örgütünün Taşekse görüşmelerine başlanmasının ardından ülkenin ikinci büyük örgütünün 30 üyesi de dün toplu şekilde silah bıraktı. Törene katılan Kolombiya lideri Santos barış çağrısı yaptı. Şimdi Çin Halk Cumhuriyeti'ne uzanacağız. Çin'in komşu ülkelerin Orta Asya'nın gündemini almak için Pekin'e dönüyoruz ve karşımızda Hakan Yiğit var. Hakan, NTV Meteoroloji Editörü, Meteoroloji Yüksek Mühendisi Gökhan Abur tekrar bizlerle birlikte yayınımızın sonunda.
Merhaba, günaydın.
Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Sabah az önceki sohbetimizde üşüdüğümüzden bahsettik. Evet. Oldukça serinledi havalar ama bu sıcaklıklar düşmeye devam edecek mi? Ki Doğu Anadolu bölgesinde ve İç Anadolu'nun bazı bölgelerinde, doğuya yakın bölgelerde hava sıcaklıkları oldukça arttı.
Çok yüksek. Çok yüksek. Yani özellikle Tunceli falan bayağı yüksek.
Evet.
Güneydoğu'da çok hızlı yükselişler var.
Ama dediğim gibi Marmara'da kuvvetli Poyraz ve aralıklarla gelen yağışlardan dolayı biraz serin. Bugün üşüyeceğiz. Özellikle öğle saatlerinde rüzgara karşı bulunan İstanbullular biraz üşüyecekler ama
Biz de teşekkür ediyoruz Gökhan Abur'a ve 3 saati noktalıyoruz. Saat başında Jülide Ateş sizlerle birlikte olacak. Yarın sabah 6'da görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın efendim.